E hadi buyurun, başlasanıza.
Sen başla.
Nasıl olmuş?
Böyle bir tadı bir tuhaf olmuş.
Çok güzel olmuş yenge, ellerine sağlık.
Böyle tadı biraz yavandır nedir?
Bir şey eksik olmuş sanki ama. Hmm, lapa olmuş lapa. Tabii tabii lapa olmuş, böyle ağızda tane tane dağılmıyor.
Ya palelon malelon diyorlar, bildiğin iç pilav ya. Tadı da bir şey benzese bari.
Olmamış mı gerçekten?
Yok.
Olmuştur, olmuştur. Niye olmasın? Mis gibi işte, ne güzel.
Kamili bacı, e sen niye yemiyorsun?
Yok, ben yemeyeceğim. Geldim geleli beni sürekli yedirip içirdiniz. Artık daha fazla ben bünyeme ihanet edemem. Afiyet olsun size.
Anne, bir tadına baksaydın.
Tadı yok ki bunun. Nesine baksın tadı?
Afiyet olsun hanımlar.
Ağam, hoş geldin. Hoş geldin.
Oturun, oturun. Yemek yiyorsunuz galiba.
He.
Kaynanam seviyor.
Ay tabii sever. İnsanın bir sürü kaynanası olursa böyle bir tanesi sever yani.
Ya anne!
Ne anne ne?
Ne yiyorsunuz öyle? Safranlı pilav mı?
E, paleo.
Ne?
Pa paleo.
Baba Bella yengem yaptı.
Öyle mi?
Yer misin baba?
Yerim yerim. Bir parça ver bakalım da tadına bakayım.
Buyurun babacığım.
Sağ olasın.
Vallahi hiçbir şeye benzemiyor ama baba.
E, buraların yemeklerine pek benzemiyor ama çok uğraştı. Değil mi Nazgül?
He ana öyle tabii, doğru dedin.
E, fena değil. Ellerine sağlık. Aferin benim kadasını aldığım. Bizim safranlı pilav kimin ama daha lezzetli.
<clears throat> Bellacığım, canım benim, güzellik. Ee, sen bu paellayı tavuk mu yapmıştın değil?
Yok, horozlu.
Peki horozu nereden buldun?
Kümesten.
Abo!
Sen hangi horozu aldın piknikten benim kızım?
Ya hangi horozu alacak? Bizim bir tane horozumuz vardı.
Bir tane mi?
Ama sanki bir sürü vardır.
Bili, bileyim. Kestin kızım sen.
Ana ben dediydim marketten git al diye, illa organik olsun diye gitmiş kümesteki bili biliyi kesmiş. Baba gördün, göz diktin değil hayvanatır iş.
Göz moz dikmedim valla, dikmedim.
Kız! Cayır cayır tüylerini yolmuyor muydun hayvanın? Anam! Bir de bir görecektiniz, bir gayretliydi, bir hevesliydi. Sanırsın eski düşmanından hıncını alıyor. Allah'ım sen bili bilinin günahlarını affet ya Rabbim.
Amin.
Amin.
Gitti benim bili bili. Gitti benim şampiyon horozum. Gitti. Gitti de iç pilav oldu.
Ay, hem de yeni gelinin elinde.
Niye alamıyorsunuz kız?
Ama bilmiyordum ki.
Nasıl bilmiyordum? Bütün Çukurova tanıyordu merhumu.
Şampiyon horozlu, şampiyon.
He, Torosların kaplanıydı.
Adamın yüreğine oturdu. Adam bizim midemize oturdu ya aman.
Tabii tabii, onun için bir tabağı da yiyeceksin sen.
Çok büyük yanlış yaptın Bella. Çok. Katil, cani.
Daha fazla gitmeyin yengemin üstüne. Bilerek yapmamış işte.
Şirin, sen sus kız.
Tamam, tamam, tamam üzülme. Ellerine bir fırsat geçti. Bırak tadını çıkarsınlar. Akşama da ben tadını çıkaracağım.